Emre Kongar yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş yazısı. Başlık: İsimsiz süreçten isimsiz komisyona. Çelişkiler. Cuma günkü yazımda ülkenin siyasal kaderini, çünkü rejimini etkileyecek olan, adı konmamış bir sürecin taraflarını ve bu taraflar arasındaki çelişkileri yazmıştım. Bu sürecin devamı için oluşturulan ve önceleri Barış Komisyonu adıyla, Anayasa Komisyonu olmadığı, ondan farklı bir komisyon olduğu vurgulanan komisyonun ismi A K P tarafından Terörsüz Türkiye olarak öne sürüldü ama öteki partiler başka isimleri tercih ediyorlar. M H P, Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu diyor. C H P, Terörsüz Demokratik Türkiye Komisyonu diyor. DEM Parti, Barış ve Demokratik Toplum Komisyonu diyor. Komisyonun ismi üzerinde anlama yok ama yapısı açıklandı. T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş'un siyasi parti gruplarına gönderdiği yazıya göre, T B M M'de kurulacak elli bir kişilik başkanlık komisyonunda A K P yirmi bir, C H P on, DEM Parti ve M H P dörder, İYİ Parti ve Yeni Yol üçer milletvekili ile temsil edilecek. Ayrıca T B M M'de grubu bulunmayan Hüdapar, Yeniden Refah, TİP, E M E P, D S P ve D P'de komisyonda birer milletvekili bulunduracak. Böylece iktidar kanadı A K P yirmi bir artı M H P dört artı Hüdapar bir artı D S P bir sandalye olarak, öteki partilere ve gruplara muhtaç olmadan, doğrudan doğruya, elli bir kişide yirmi dörde karşı yirmi yedi kişi ile çoğunluğa sahip oluyor. Bu çoğunluğa yeni yoldan katılacak olur mu bilemem. Dem'in ne yapacağı ise belli değil. Bu durumda, iktidar dışındaki partilerin komisyonda birer konu mankeni olacağı, yani iktidarın komisyonu, Terörsüz Türkiye ve barış bahanası ile yapacağı aynen T B M M'de uyguladığı gibi, bütün değişikliklerin ortamı olarak kullanacağı açık. Bu arada Kürtlerin tarafından birbirlerini desteklediği mi, birbirleriyle çeliştiği mi tam anlaşılamayan iki açıklama dikkati çekti. DEM Parti'den yapılan açıklama şöyle. DEM Parti İmralı heyeti olarak yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde İmralı cezaevinde Sayın Abdullah Öcalan ile üç buçuk saat süren bir görüşme gerçekleştirdik. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Adalet Bakanı ve siyasi parti liderleriyle heyet olarak gerçekleştirdiğimiz görüşmeler hakkında fikir teatisinde bulunduk. on bir Temmuz'da gerçekleşen silahların imha edilme töreniyle ilgili izlenimler ve törenin yansımaları hakkında bilgi aktarıldı. Sayın Öcalan da törenin gerçekleştirilme biçimini, sergilenen irade, inanç ve barış kararlılığını çok değerli bulduğunu belirtti. T B M M gündemindeki komisyon çalışmasının kapsamlı ve kapsayıcı bir yöntemle barış ve demokrasi adına önemli katkılar sunmasını beklediğini vurguladı. Halka ve tüm toplumsal kesimlere en içten selam ve iyi dileklerini iletti. Selam ve saygılarımızla. DEM Parti İmralı Heyeti yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş inç aynı sıralarda.